Evet arkadaşlar, Canberk'le bugün ne işleyeceğiz? Bugün şunu işliyoruz arkadaşlar. Sıfır seviyede, yani ilk olarak almanız gereken drone çeşitleri söyleyecek size. Ticari olarak alınması gereken drone çeşitlerini size söyleyecek. Bunlar için de birkaç tane drone getirdin inşallah.
Yani var işte üç beş bir şeyler getirdim. Kolu kapalı.
<laughs> Abi biraz yavaş.
Abi bunun rengine bayılıyorum ya. Ay.
Çok güzel.
Al. Bunu sıfır getirdim. <laughs> Sana ofis hediyesi.
Teşekkür ederim. Kutu açılışı çekiyoruz hemen. <laughs> Direkt. Evet. Şimdi abi ben drone kullanmayı bilmiyorum ama inanılmaz derecede ilgimi çekiyor.
Şımardık. Heh. Meraklısın.
Evet, meraklıyım yani.
Ölüyorsun drone için.
Ne almam lazım?
İnternette gördün, üf dedim ben bunu uçururum. Ne alman lazım? Baba sıfır başlıyorsan eğer bu işe, yani hayatında daha önce drone deneyimine alakalı hiçbir şey yok. Yani sadece G T A'da o helikopteri uçurduysan onu da, onu da uçurdu artık, o kadarcık o çok önemli bir etken değildi.
Onu da uçurmadıysan. Ben uçurdum Allah'tan da.
Sadece boş olsun diye söyledim ben ona.
Hı hı.
Ee, kıracaksın. Bu şart. Bu drone'u kıracaksın.
Kıracaksın.
Evet. Kıracağın için yani gidip de kalkıp şuna yirmi bin, buna yirmi bin, buna on sekiz bin, buna on bin lira para vermenin bir anlamı yok. Çünkü gidecek. O çöp olacak. on bin lirayı kimse kalkıp da çöpe atmak istemez. Yani milyonerim diyorsan beni alakadar etmez tabii ama. O yüzden genellikle bu BİM'de MİM'de satılan tarzlar var ya, iki yüz liralık, iki yüz elli liralık.
Tello'lar falan var abi. Tello mu? Tello mu?
O tello bile profesyonel.
O bile.
Tabii bin lira abi. Çöpe atacaksın, gerek yok.
Aa.
Bu tarz bir şey alıp bir kırın. Hani bir önce gaz verin, bir sağa sola nasıl gideceğini bir, bir temasını anlayın. Uçuş şeklini anlayın. Onu bir çöpe atın. Ondan sonra bunları alın. Ondan sonra da almanızı tavsiye edeceğim cihazlar hemen hemen masadakilerin hepsi.
Yani ilk öğrendim. Sağa gidiyorum, sola gidiyorum, yükseliyorum, alçalıyorum.
Tabii.
Ufak bir alandan geçebiliyorum.
Aynen, biraz manevralarını öğren.
Bunları sağlayabildim.
Ya şey gibi ya, ehliyet aldın.
Hakimiyet.
Bir anda Lamborghini almana gerek yok. Çünkü daha önce hiç araba sürmediysen Lamborghini ile kaza yapacaksındır büyük ihtimal. Hani git bir işte Clio al.
E tabii ki.
Ya da bir daha ucuz bir şey al.
Şahin al.
Şahin al. Yani o tarz bir şey al, bir e, öğren, trafiği öğren. Hava akışını öğren.
Aldım onu, kırdım, parçaladım, attım çöpe.
At at, onda canınız yanmasın.
Cebime ne kadar para koyup ne kadar bir cihaz almam lazım.
Ee, çok var.
Şu an çok değişken bir piyasadayız. Evet.
Tabii abi.
Yani e, bugün sekiz bin dersin, yarın on bin ama şu anki bin beş yüz lira mı?
Dün akşam dün akşamdan beri bin beş yüz lira arttı bunlar. Evet abi, yedi liradan sekiz buçuk liraya çıktı dolar.
Bunlar. Tamam. Peki ne almam gerekir?
Ne alman gerekir? Şimdi burada e, ihtiyacını benimsememiz lazım. Hobi için mi yapacaksın? Ben bununla biraz böyle hafiften ticari bir şeyler mi yapayım? Yoksa ben harbiden ticari, profesyonel işe girmek istiyorum mu?
Yok, ticari değil. Benim sadece olayım. Ee, seviyorum bunu. Kendime böyle altına bir müzik koyup böyle paylaşacağım.
Hı hı.
Görseller elde edeyim. Ee, şehrimi seviyorum.
Konyalıyım, Ispartalıyım, atıyorum e, Adanalıyım, oralıyım, buralıyım.
What is İstanbul yapacağım. Gezeceksin, koyunlarını takip edeceksin, hobi yapacaksın, pikniğe gittin kendine selfie yapacaksın.
Evet gibi.
<clears throat> Onun için bence en tavsiye edebileceğim ürün şu. Mavic Air iki.
Tatilde filan da kullanabilecek bir şey.
Tabii. Her yerde kullanırsın.
Yurt dışına gittim, çantama koyabiliyor muyum?
Koyarsın. Her yere götürürsün. Ata belgesi alırsın tabii yandan.
Hı hı.
Ya şimdi döndüğünde bir daha gümrük vergisi kitlemesinler sana.
<laughs> Ata belgesi gerekiyor.
<laughs> Tabii. Ya ama bütün götüreceğin elektronik cihazlarda olur ya. Kamera götüreceksen de ata belgesi al. İşin kolaylaşır döndüğünde. En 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 güzel, en tavsiye edebileceğim ürün şu. Onun çocuğu, bebesi.
Bunun çocuğu.
Hı hı.
Peki yan yana koyduğumuzda bundan daha küçük duruyor.
Ha, kapatayım mı?
Kapat abi.
Tabii daha küçük.
Şöyle.
Buyurun buyurun. Cücük.
Evet. Bu kaç gram, o kaç gram? Daha büyük.
beş yüz altı yüz gram vardır. O da hemen hemen bir kiloya yakındır. Ya aralarında böyle bir üç yüz dört yüz gram kadar fark vardır. Çok da abartı yoktur.
Ama bunlarda gram olayının çok bir anlamı yok bildiğim kadarıyla. Doğru mu?
Ya İHA sıfırın hiçbirinde yok. Ya iki yüz elli gramın üzerindeyse dört kilograma kadar hepsi aynı standartta.
Şimdi hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun.
Yok.
Bunu sadece yurt dışına giderken çanta çok rahatlıkla koyabiliyorsun.
Tabii tabii ya.
Peki bunu? Direkt.
Tabii biraz fazla oldu bu ama yani koy yani normal.
Bu?
Sağlam mıdır onlar? O da aynı. Onda.
Ya bunu da yurt dışına giderken çantana götürebilir.
Aralarındaki tek fark on bin lira bir fark var.
on bin lira.
Bunun güncel fiyatını bilmiyorum da bu dokuz bin lira bandında. O da on sekiz bin lira bandında.
Bu ne olarak, model olarak ne, ne diye geçiyor?
Bu D J I Mavic Air iki diye geçiyor.
bir, iki. Ne çekiyor?
O da D J I Mavic iki Pro diye geçiyor.
Pro. Yani aslında profesyonele ilk adım gibi bir şey.
Evet, o profesyonel. Biz onu setlerde kullanıyorum. Aktif olarak gidiyor.
Anladım.
Yani senin A yedi S ikinin de S üçün de hemen hemen aynı performans. S üçte vermez de S iki ile aynı performans veriyor.
Wow, bayağı iyi o zaman.
Tabii sensörü güzel.
Hasselblad kamerası değil mi?
Vay be.
Bu on bit.
O bir görüntü çekiyor. Vay.
Bu.
Bu o kadar değil. Ama bunda da şu güzel var.
Peki bu kaç çekiyor?
sekiz K hyperlapse yapıyorsun.
sekiz K.
Evet. Yani makineye bir koyuyorsun baba. Otomatik pilotu alıyorsun. sekiz K bir hyperlapse yapıyor sana. Patates. Yani etkileniyorsun. Dakikası yazıyor mu?
Videoda e, ne veriyor sana peki?
Videoda dört K veriyor. Tabii dört K, iki K, Full H D seçenekleri var.
dört K veriyor.
Fotoğrafı da çok başarılı.
E ben o zaman neden bu daha pahalıyı alayım?
Ee, hobi için yapacaksan bir anlamı yok aslında.
Hı hı.
Bir gerçekten bir anlamı yok.
Sadece bit farkım var arada.
Bit farkı var. İşte lensteki keskinlik farkı var. Bunun sensörü bak getir abi. Kameraya gösterelim. Şimdi drone hemen hemen boyut olarak yakın da. Bak kameraya. Koy yan yana. Al kamera bak nasıl farklı.
Evet. Yani ışık alma hassasiyeti.
Göster abi. Şimdi onda var bir inç sensör var. Bunda bir kuruş kadar sensör.
Evet.
Doğal olarak ya aslında bu seni alakadar edecek bir konu. Beni alakadar eder. Niye biz bunun ticaretini yapıyoruz ve çekim yapıyoruz? Hani setlerde şimdi kalkıp adama ben şunu götürürsem
Güler.
yani gülmez belki, anlamaz yönetmen de.
Hani çok iyi laf yapıyorsa ağzını al Mavic iki Pro diye <laughs> belki
Ama ticari olarak Mavic iki Pro'yu kullanmak gerekir. Hobi amaçlıysa evet.
Ama masada kesin patlarsın yani. Posta gittiğinde postaki adam bu ne lan ne getirmişler bana der. Hobi olarak kesinlikle ihtiyacından fazlasını verir. Fazla fazla verir. Yani küçük olmasından dolayı havayı da güzel yarıyor. Daha stabil duruyor havada. Çünkü şu bir duvar gibi. Hani rüzgar vurdu mu bu havada ister istemez sallanıyor. Sallanınca doğal olarak kadrajın bozuluyor. Ama bu biraz daha ince ve şöyle açayım. İnce olduğu için hava buradan vurunca bunu direkt böyle temiz bir şekilde yarıyor. Daha stabil durabiliyor havada. <clears throat>
Kendine hava deliği oluşturabiliyor aslında bu havada. Bunlar oluşturamıyor.
Tabii tabii. Bu yok. Duvar gibi baksana. Ayakta ayakta.
Peki tamam. Bunu aldım. Belli bir süre kullandım. Daha sonrasında Pro'suna geçtim.
Evet.
Pro'sunu da kullandım. Zaten Pro'suna geçtiğim zaman çok yadırgamayacağım büyük ihtimal. Özellik olarak aynı.
Aynı.
Sadece bit olarak, renk olarak, I S O olarak ve görsel performans olarak beni biraz daha etkileyecek.
Tabii ama evet anlıyorsan
Kullanım ve şekil olarak hiçbir şeyde çok bir sıkıntı yaşamıyorum.
hiçbir fark olmayacak.
Tamam.
Birebir aynılar. Yani D J I'nin hangi ürününü alırsan al, uçuş prensibi o gördüğün mini ile aynı. Yani Matrice altı yüz de alsan, altını Alexa da bağlasak aynı özellikler, aynı kullanım menüsü. Mavic Air'i de alsan aynı kullanım menüsü. Yani bununla başladığın zaman diğer dronların da menülerine alışmış olacaksın zaten.
Anladım. Peki şunu soracağım sadece. Air'ı aldım, kullandım.
Hı hı. Evet.
İşte atıyorum bir dal geldi, bir ağaç geldi, bir şey geldi önüme. Bundaki sensörle bundaki sensör aynı mı?
Ya tabii ki aradaki on bin lira böyle sırf lense verdiğim bir şey değil. Uçuş prensipleri falan da tabii ki verdiğim paraya göre artacaktır. Ya sensörleri var. Bunları da tespit edebiliyor. Ve önüne dal geldiğinde vesaire duracaktır.
Duruyorlar.
Duruyor.
Anladım.
Ama kapatabilirsin.
Spor modu var mı?
Var.
Anladım. İkisinde de var mı?
Tabii hepsinde var.
Anladım. Tamam.
Şunda da var.
Peki tamam.
Spor mod dediğim şey aslında bütün her şeyi manuel alman.
Peki sen tercih olarak D J I'nin Mavic iki Pro'suna mı geçersin? Mavic Air ikiden sonra.
Sıfır olarak başlıyorum değil mi?
Evet, sıfır olarak başladın. Air ikiyi aldın, kullandın.
Net Air iki alırım.
Aldın, kullandın.
Ondan sonra.
Bir, bir seneni yedin bundan.
Tamam. İyice öğrendim işi.
Güzelce bunu güzelce öğrendin.
Hı hı.
İstediğin her hareketi yapabiliyorsun.
Tamam.
Artık sana masada yetmiyor olay. Ne yapman lazım? Air ikiye mi geçersin? Yani Mavic Air iki Pro'ya mı geçersin?
Mavic
Yoksa D J I Phantom'u mu geçersin?
Phantom'u geçersin. Şöyleli
Phantom'un hangi modeli bu arada bu?
Phantom dört Pro Plus Obsidian diye geçiyor.
Obsidian.
Siyah renk. Sadece tek fark siyah renk değil. Kamerası da diğer Phantom'lardan farklı. Bunun kamerası magnezyum. Böylece daha smooth hareketler havada yakalayabiliyorsun.
Stabilizasyon daha da iyi.
Daha başarılı. Normal Phantom'lara göre.
Peki sen hangisini tercih edersin?
Şöyle yine orada benim kullanım için istediğim şeyler bariz etken olacak.
Ticari artık.
Şimdi bunda dört K altmış kare video çekebiliyorum.
dört K altmış kare.
Tabii H iki yüz altmış beş bile bağlıyorum. Cayır cayır görüntü veriyor. Çiçek. Onda dört K otuz karede kalıyorum. Yine o da H iki yüz altmış beş on bit görüntü veriyor.
Hı hı.
Ama buna karşı şunu yapabildiği şey var. Canlı yayın yapabiliyor. Ha, bu dört K altmış çekiyor ama bu da canlı yayın yapıyor.
Can Mavic iki değil.
Direkt canlı yayın arabasına bağlayıp bin seksen elli interlaser verip canlı yayın yapabiliyorsun. ProRes de veriyor.
Peki D-Log M'de çekiyorsun.
Progresif pardon.
on bit çekiyorsun.
İşte D-Log bunda sadece direkt D-Log var. M yok. Daha iyi.
M yok.
S-Log başarısı daha başarılı bunların.
Yani log başarısı renksiz modu daha başarılı.
Tabii.
Anladım.
Direkt onu zaten menüden de ayarda verebiliyorsun. Yani o kendi S-Log'undan daha çok keskinlik vesaire düşürüp yapabiliyorsun.
Ama kullanım ee, okey. O konuda okey.
Kullanım aynılar.
Masa kısmında bu seni rahatlatıyor. Ama kullanım ve sahadaki tercih olarak Mavic Air iki Pro mu?
Ya tabii şimdi ver onu bak. Bir uzat. Allah. Sete gidiyorsun ya da geziyorsun. At sırt çantanı. Avuç mesela ya buna baksana. Katlanmıyor etmiyor yani. Aradaki boyut farkı şu katlanıcı.
Estetik fark da etkiliyor seni.
Ya tabii. Ya bunu katlayamıyorsun, edemiyorsun. Bunu taşıman zor. Bunun için mecburen bir çantaya ihtiyacın var. Bunu normal kendi sırt çantana atıp devam edebilirsin.
Anladım.
O ya biraz daha hobi, işte daha profesyonel işler çekeyim.
Kullanım amacı da daha işlevsel.
Yani klip çekeyim, reklam çekeyim. Bunu sinema setine bile götürüyoruz. O kadar iş görüyor yani.
İş görüyor.
Ha, ilk tercih mi? Bence değil ama genelde çok hızlı setler olur ya böyle abi hadi kurulalım hızlı hızlı çekiyoruz tekrar yok.
beş dakika.
Onlar da kesinlikle bu daha başarılı. Yani çünkü bunun pervanelerini sökmen lazım çantaya koymak için. Açtın bir beklemen lazım. Sinyali falan buna göre biraz daha şey yavaş alıyor.
Yavaş mı alıyor? Bunun en fazla kalibre istiyor.
O hepsini istiyor. Kalib kalibreyi hepsini yapıyorsun.
Yani ilk bazen ben kalibresiz bile uçurduğumu biliyorum yani.
Kalibre uçar. Pilotajın iyiyse kalibresiz uçarsın.
Ya kalibresiz uçtum ama düz alanda önümü görüyordum. Her şey şeydi, rahattı.
Ha. Ya rahatsa sıkıntı yok. Kalibresiz uçman çok elzem bir problem mi?
Bir sıkıntı yaratmaz mı?
Pilotajın iyiyse hayır. Ama pilotajın kötüyse evet.
Peki fiyat performans olarak şu ikisi arasında nasıl bir fark var?
Ee, Phantom biraz daha ucuz. Çünkü daha eski bir model.
Şu an güncel ne kadar mesela?
Herhalde on beş bin lira falandır. on dört bin lira.
Bu?
Ama bunun ise bu değil. Obsidian değil. Obsidian bir daha üretilmedi. Bir ara üretildi. onuncu yıl özel diye mi üretildi? Bir şey için üretildi böyle. Rengi işte kamerası falan böyle bir optimize edildi normal Phantom'da.
Hı hı.
Çıkarttılar. Sonra bir daha üretilmedi. Şu an piyasada beyazı var. Bunun beyazı var.
Beyaz.
Ee, herhalde on beş bin lira bandındadır.
Şey?
Onun on sekiz bin lira. on sekiz bin beş yüz lira. Yeni aldık. Hatta kutusu da burada.
Yani burada resmen ilk şeye ürün açıyorsun. Güzel. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Evet.
Tamam.
Normalde bak ondan bende var. Düşün ben bu işi profesyonel olarak yapıyorum. Ve ondan şu an ben üçüncüyü aldım.
Üçüncüyü aldım.
Evet.
Daha ne güzellerini ve nicelerini almak nasip olsun.
Çünkü bize bir canlı yayın geliyor. Canlı yayın işin geliyor. on drone'la canlı yayın yapacağız.
Ha evet, o şeyi izledim ben. Survivor'da yaptınız.
Şimdi on tane Inspire kaldırmanın yok, o ayrı, o toplu drone show.
Of, onda farklı bir cihaz mı kullandın?
O, onda on sekiz drone'la başlıyor. üç bin drone'a kadar gidiyor. Onlar pilotlu değil.
Wow.
Otomatik drone'lar onlar.
Onlar peki Mavic Air iki Pro'dan mı yapıyorsunuz? Başka bir cihaz mı?
Hayır, onların kendi özel drone'ları var. Hiçbir markaya ait değil.
Hmm.
Onlar farklı drone'lar. Altlarında böyle R G B ampulleri var.
Hı hı.
Onları aşağıdan yazılımını yazıyorsun. Yere diziyorsun. Bir koyuyorsun havaya.
Daha hiçbir şey yapmıyorsun.
Aa, havada senin resmini çizerim. Yürütürüm seni.
Evet.
Hem de böyle kocaman.
Çok iyiydi ama ben izledim o şeyleri.
Boğaz Köprüsü'nden geçiririm seni.
Çok başarılıydı. Peki. Tamam, bu üçünü de geçti.
O konu çok başka yani.
Ee, şu cihaz nedir abi?
Bu, bu Autel. Ya bu yeni girdi piyasaya. Hiç, evet.
Autel. D J I Çin markası diye biliyorum.
Çin.
Doğru değil mi?
Doğru, evet. D J I Çin markası. Autel'i bir şey söyleyeyim mi? Hiç araştırmadım. Çok da merak etmedim. Ama bugün işte Taner abi sağ olsun Helisis'ten dedi ki alın bakın koy masaya dedi. Ondan dolayı getirdim. Ha, garip bir drone. altı K çekebiliyor. Bir de bunun bir üst versiyonu var. sekiz K çekeni var. Direkt video da sekiz K veriyor.
Hı hı.
Şey olarak çok başarılı. Kasa olarak çok başarılı.
Kozmik kasa olarak.
Yani Phantom'la Inspire şey Mavic'e göre daha sağlam bir kasaya sahip.
Kaç dakika uçuyor?
kırk dakika uçuyor.
Peki e, Mavic Air iki kaç dakika uçuyor?
Tamam.
Diğer, bunları tek tek söyler misin bize?
Ya şöyle, Phantom ortalama sıfır batarya aldığın zaman yarım saate yakın uçuş sağlıyordu. yirmi yedi dakika, yirmi altı dakikaları görüyordu. Sonra Mavic iki Pro otuz dakikaları, otuz bir dakikaları buluyor uçması. Mavic Air'de hemen hemen yine aynı bantlarda uçuyor. Yani şu an D J I camiasında sonra yani piyasaya çıkan profesyonel olup da en uzun uçan cihazlardan biri bu. kırk dakika uçuyor. Yani güzel uçuyor. kırk dakika havada sıkıcı oluyor çünkü bir yerden sonra hani bu yirmi dakika insanlara şu an böyle ha, çok azmış gibi geliyor ama uçmaya başladın mı o bitmiyor yani o yirmi dakika.
Evet.
O uzun bir süre yani.
Ama tabii ki hani yeni başlayanlar için o yarım saat bile bazen <laughs> yetmiyor. Dönüş alamıyorlar.
Ha,
Siz profesyonel için iki dakikalık işiniz oluyor çoğu zaman. Belki de üç dakikada bitiyor.
tabii biz genelde sahneyi tek planda çekiyoruz. Ama şimdi konu profesyonellikle ziyade olmadığı için yeni başladım, ne alayım?
Evet.
Bu da olabilir. Yeni başladıysan. Bunda on dört tane sensör var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on iki, on iki saydım.
on dört.
Niye on dört dediler bize?
Yok on dört. on dört. on dört sensör. Arka ön iki tane daha var ya.
Ha, var bir şeyler var.
Şey demişti galiba. Kamerasının üzerinden araba geçiyor. İndirdiklerinde çok yola indiriyorlar. O sırada araba geçiyor.
Şuradan araba geçiyor.
Tam buradan. Ee, sadece şuradaki kasanın şeyi çatlıyor.
Üst kasa sağlam, hiçbir şey yok.
Kameranın ağzında sadece ufak tefek çizikler var.
Çizikler var.
Tekerlek geçiyor arkadaşlar. O kadar sağlam bir cihaz yapmışlar.
Ama tabii yani senin düşürmene göre de düşür yani.
Tabii nasıl geçtiğine de bağlı. Evet. Gidip böyle pat diye kameranın üstüne bırakırsa.
Bam diye binaya vurursan ya da dediğin gibi yüz metreden aşağı <laughs> düşürürsen çok da sağlam çıkacağını düşünmüyorum yine de yani.
Peki.
Ya düşmüyor abi. Cihaz, yani şunları düşürebilmek ya cihazın çok bakımsız olması lazım. Yani gerçekten umursamıyorsundur. Böyle pervanelerini hiç değiştirmiyorsundur. Bataryanı düzgün şarj etmiyorsundur. Ne bileyim. Bir yerlere vurmuşsundur, bakımını yapmamışsındır, sürtmüşsündür falan. Anca öyle böyle çok dikkatsiz ve özensiz kullanacaksın ki havada durduk yere düşsün. Yoksa bunu böyle al havaya koy. Yarım saat boyunca hiçbir şey olmadan uçar. Yani güvenli bir şekilde geri de gelir iner. Bunların hepsinin home butonu var.
Çok akıllı cihazlar. Mavic iki Pro'yu ilk kullandığım zaman ee, bayağı uzağa gittim. Çağıracağım gelmiyor. O sırada sinyal kesildi.
Hemen kendi gelir zaten.
iki dakika geçmeden hemen bataryası azalmıştı. Direkt dedi ki ben eve dönüyorum dedi.
Evet.
Döneyim mi dedi. Landing dedim hemen.
Sen de evet diyeceksin.
Direkt home landing.
Gelir.
Direkt geldi ve indi. Yani mesela beni inanılmaz rahatlatmıştı ve drone olan güvenim inanılmaz derecede artmıştı o andan itibaren.
O yüzden tabii tabii. Ya düşüremezsin. Hani sen özellikle bir yere gidip vurman lazım şu cihazları düşürmek için. Ya da şansına bir tane martı gelecek. Tutmaya çalışacak. Öyle pervaneni kıracak, havada da düşeceksin.
Martılar da çok şey yapmıyor.
Ya martılar değil de kargalar çok sıkıntılı.
Hmm.
Kargalar çok inatçı ya. Üsküdar sahilde Kız Kulesi'nin orada bir tane karga var. Recai koydum ben adını.
<laughs>
Abi bizi ne zaman görse drone hep o geliyor. Yani adam karga orayı meskenlemiş. Böyle sahilden böyle on metreye kadar onun. Sahilden kalktığın gibi geliyor. Hemen şey vuruyor. Yani vurmaya çalışıyor. E, tabii kendi canını acıyacağını biliyor mu bilmiyorum, biliyor mu? Tam böyle hep salto atıyor drone'a. Hep altından giriyor. Etrafında üç yüz altmış takla atıyor falan. E bir istemiyor Recai.
Çarptığı zaman ölecek zaten.
Çarptığı zaman geçmiş olsun. Benim drone da gider, o da ölür. O yüzden hani onlara da temkinli oluyorum şimdi. Abi havada bir can. Benim drone'um kırılsın, o ölmesin açıkçası ya. Hani.
Değil mi?
Çünkü onlar bilinçsiz bir şekilde bunu artık ne sanıyorlar bilmiyorum, kendi düşünceleri ne oluyor ama hep bir saldırma. Kendi alanlarını başka biri işgal ediyor gibi mi geliyor? Hep bir saldırma içgüdüsünde bulunuyorlar. Ne olarak şimdi onları da doğal yaşamını bozmak yakışmaz. O yüzden hep onlara da dikkatli uçuyoruz. Mümkün olduğunca çekeceğimiz yere kadar böyle biraz daha yere yakın götürüyoruz cihazı. Onları rahatsız etmeden. Ya da baktık çok fazla martı karmaşası oldu havada. Çünkü bazen yuvalarının yakın olduğu yerler oluyor. Oralara gittiğinde özellikle bütün martılar havalanıyor. Hepsi saldırmaya çalışıyor.
O çok kötü. Ben bir gün gördüm onu.
Havada yüz tane martı drone'un etrafını sarmış durumda. Hani yanlış bir hareket yapsan, yanlışlıkla böyle onlara doğru manevra yapsan kaçamazsa vurursun.
Peki e, Martı'yı anladım.
Martı da ölür, senin cihazına gider.
Kargayı anladım. Yani kuşla ilgili her şeyi anladım.
Kuşlar saldırıyor, evet.
E, yağmur ve rüzgar durumu.
Şöyle,
Ben ne kadar bir rüzgar hissetmeliyim? Hani mesela o anda e, vücut olarak nasıl bir rüzgar hissetmeliyim ki bunları uçurmamalıyım?
ya şimdi yerde hissettiğin rüzgarla yukarıda hissettiğin, hissedilen rüzgar farklı oluyor genelde. Hani yerde daha her zaman daha az hissedersin.
Ama bir yukarı çıktım, bir on metre, on beş metre yukarı çıktım mı hemen hemen iki katı, üç katına bulan rüzgarlar olabiliyor. Zaten eğer çok fazla rüzgar varsa cihaz sana hemen uyarı veriyor. Dikkat et, çok fazla rüzgar var diye. Hani
Hangisi veriyor mesela?
hepsi verir.
Hepsi verir.
Hı.
Bu bu kadar eğildi. Sana uyarıyı verdi.
Evet.
Ne yapman gerekiyor? Aşağı mı inmem gerekiyor yoksa bulunduğum bölgeden başka bir yere almam? Çünkü rüzgar belli bir alanda olduğu için aşağı insan beni kurtarır mı?
Yani şimdi rüzgarı yukarıda anlık olarak hesaplayamazsın. Öyle bir durum yok. Yani özel aletlerin yoksa eğer rüzgarın kilometresini bilmem biraz tahmine yönelik olur.
Hı hı.
Ondan dolayı öyle bir uyarı aldıysan hiç riske atma cihazını. Çünkü para. Az buz paralar da değiller. Getir indir, rüzgarın dinmesini bekle. Riske atma. Yağmurlu havalarda uçurma. Baştan uçurma. Çünkü bunların hiçbiri korumalı metaller değiller.
Hı hı.
Paslanıyorlar. Kamera paslanıyor işte. Yani metal aksamları genelde ıslandığında çok iyi kurutmazsan paslanır. Paslandıktan sonra da zaten o dedim yani sana bakımsızlıktan kaynaklı drone'un düşebilir diye. Aynen o levele doğru gider. Düşer drone'un. Ama çiseleyen havalarda böyle tatlı yağar ya. Küçük küçük. O havalarda uçurmanda bir risk yok. O yağmur senin drone'unu düşürmez. Ama dediğim gibi indikten sonra iyi kurutman gerekir.
Sadece sensöre damla gelirse o zaman sıkıntı olur.
İyi bakım yapman gerekir. Yok, hiçbir şey olmaz.
Olmaz mı?
Yok yok. Hiçbir şey olmaz. Ha şey, kameranın sensörü.
Evet.
Ha, ek- ekranda <laughs> yağmur damlası görürsün tabii.
Görsel olarak. Yani lap.
Yani yan sensörlerden bahsediyorsun.
Ya ben bir gün hafif bir karda uçmayı denemiştim böyle. <laughs> Kalktığım gibi indim.
Tabii lens diye lens.
Direkt lap geldi bir tane kar tanesi.
Ya çünkü rüzgar aşağı doğru atıyor ya.
Hı hı.
Attığı gibi kamera bütün rüzgarı zaten emen bir yerde. Yani o kar tanelerini havadan topluyor, hep kameranın üstüne doğru atıyor zaten pervaneler. Yani kirlenmesi ihtimal.
Evet arkadaşlar, genel olarak amatör olarak başladıktan sonra alabileceğimiz en güzel <laughs> cihaz favorisi o.
En güzel cihaz baba, ver ya ver. Ver ver canıma. Abi çocuk ya, bir baksana jilet gibi de yapmış tasarımı.
Söyleyelim abi, Mavic Air iki, Mavic Pro iki, Phantom.
Phantom fantezinize bağlı. Hani biraz büyük gözüküyor işte falan.
Evet, çeşitleri var.
Hani taşımasına zorlanmazsanız alın.
Ve e, D J I dışında da önerebileceğimiz cihaz olarak kesinlikle kesinlikle Autel var.
Autel. Autel'in farklı modelleri var. Kendi aynı tipe sahip farklı modeller var.
Ve D J I kadar da pahalı değilmiş arkadaşlar. Araştırdık biraz.
on sekiz bin lira.
Evet, on sekiz bin lira.
O da on sekiz bin lira. Nasıl pahalı değil?
Onu kombos mombos çok pahalı.
Ha tabii tabii.
Ama bunun çantasında iki tane bataryası çıkıyor.
Ha evet. Bu bir de şeyle geliyor ya. Dur onu göstereceğim.
Yani bir de case ile geliyor. Hemen case alalım.
Autel
Aa, çok iyi.
bununla geliyor direkt.
Ağırlığını koyuyor.
Direkt bununla geliyor. Yani bak içine de bak. Çok da güzel.
Abi parçaları da çok sağlammış.
Yani direkt fabrika çıkışı orijinal bir çanta olduğu için içi falan da çok derli toplu. Direkt drone'u drone'a özel birebir bir çanta yapılmış.
Sen ekstra sadece iki tane batarya ekliyorsun.
Evet.
Üzerine ve bir tane yedek bataryayla geliyor.
Yanında bir tane bata-, iki bataryayla geliyor. Şunları ekstra olarak satın aldık. Burada bir tane daha var. İşte kumandası şöyle gösterebilirsin.
Kumandası ekranlı kumanda.
Kumandasında bir ekran var. Küçük bir ekran ama anlık olarak iş görebiliyor. Gayet güzel. Çünkü bunlarda ekranlı kumanda almaya kalktığınızda hemen hemen on bin lira sırf kumandaya veriyorsunuz. Ama tabii o on bin liraya verdiğiniz...
Ama başka bir şeye bağlayabiliyorlar değil mi? Tablet mablet bağlayabiliyorlar yine.
Tabii tabii telefon yine burada yeri var.
Hı hı.
Yine telefonu bağlayıp ekranı büyütebiliyorsunuz ya da tablet bağlayın, fark etmez.
Ya şu şöyle artısı çok iyi ya. Şu çanta artısı çok iyi. Su geçirmez, darbeye dayanıklı, gayet başarılı bir çantayla geliyor ve para vermiyorsunuz bu çantaya.
Evet ve de çok güzel.
Biz gidip para verdik.
Çok iyi, ben çok sevdim ama.
Şeyin de çantası var. Yine Phantom'a da aldım. Ya çanta önemli. Çünkü her ne kadar çantanıza atıp taşıyabilirsiniz desem de sonuçta narin cihazlar. Yani çizilir, edilir. Yok içine tüy kaçar, toz kaçar, bir şey kaçar. Ondan dolayı genelde böyle taşıyoruz. Autel'de bunu düşünüp direkt çantayla beraber gönderiyor.
Anladım. Çok mantıklı.
Yeni başladınız. Gittiniz BİM'den de iki yüz iki yüz elli liralık bir drone aldınız. Eyvallah. Uçmayı öğrendiniz. Tabi bu sırada bir de simülatörler var. Simülatör bence tavsiye ederim. Simülatör internetten bakın. Hatta Steam'de bile var. Simülatörde biraz yine uçuşları arttırın. Ondan sonra alabileceğiniz en güzel drone bu. Hem sensörlü hem bir yere vurma ihtimaliniz daha az. Böyle iki üç bin liraya alacağınız dronlardan. Hem havada kaybettiniz, geri eve gelebiliyor. Rüzgara kısmen dayanıklı, böyle çok fırtınada uçmayın tabii ki ama yine rüzgarlı havalarda sizi üzmez. Kamerası güzel, kullanımı kolay, kumandası vesaire gayet güzel.
Taşıması da çok kolay ya.
Evet, taşıması kolay. Ve şey yani dediğim gibi güvenli. Cihazı kaybettiniz. Cihaz geliyor. Sizi bir şekilde bulup geri geliyor yani. Özellikleri çok güzel. Kamera konusunda yani kamera çekim, video çekim kalitesi güzel ama yanı sıra fotoğrafı vesaire de başarılı.
Başlangıç olarak çok
Hani yeni başlayan adamı böyle wow dedirtecek kadar güzel. Tavsiye ederim.
başlangıç seviyesindeyseniz, amatörlüğünüzü attığınızı düşünüyorsanız, ufak ufak ben profesyonelleşeyim diyorsanız Mavic Air ikiyi tavsiye edebiliriz. Pro'su var. D J I Advanced modeli var. Ya da ben D J I istemiyorum diyorsanız da Autel çok güzel bir marka. E, ve inanılmaz derecede korunaklı ve çok dayanıklı bir marka. E, tercih edebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Canberk'e çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle.
İşimiz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.